Azat. Abi. Senin ne işin var burada?
Elif. Gidiyoruz.
Hayır abi, ben hiçbir yere gitmiyorum.
Elif. Bak ben seni o avluda bırakıp çıktım. Ama geri almak üzere çıktım. Babaannem sana, diğerlerine zarar vermesin diye çıktım. Seni o adamın eline bırakmak için değil. Hadi.
Abi, ne olursun yapma, ben hiçbir yere gelmiyorum.
Elif. Kimseye zarar gelmesini istiyorsan benimle geleceksin. Hadi.
Hayır abi. Hayır, ben gelemem.
Başka çare bırakmıyorsun Elif.
Abi.
Sakın. Sakın bağırma. İstemediğimiz şeyler olmasın. Beni silah kullanmak zorunda bırakma. Şimdi yürü. Bu senin iyiliğin için. Tamam mı? Mecbur olmasam yapmazdım Elif, hadi.
Abi lütfen abi. Abi ne olursun. Abi. Abi ne olursun yapma. Bak Azat konağa Reyhan'ı almaya geldiğinde ne demişti? Reyhan benim karım. Ben de Azat'ın karısıyım abi.
Elif sus.
Abi istesen de istemesen de ben onun karısıyım. Ben burada Azat'la yaşamak istiyorum. Ne olursun beni o cehenneme geri götürme. Ben Azat'ı seviyorum abi.
Abicim. Bak sen bu yüzden yanlışa düştün. Senin Azat'ı sevdiğin falan yok. Sen o evde yaşamak istemiyorsun. Ve yaşamak istemediğin yerde yaşamayacaksın. Ben sana söz veriyorum, tamam mı? Ama senin geleceğini mahvetmene izin vermeyeceğim. Vermem.
Abi ben geleceğimi mahvetmiyorum. Neden anlamıyorsun? Ben Azat'ı seviyorum.
Elif. İkimiz için de zorlaştırma, tamam mı?
Elif. E, Elif.
Hadi abiciğim, hadi. Reyhan. Elif sakın bir yere kıpırdama.
Reyhan. Elif yok.
Miran. Miran aldı demek.
Öldüreceğim ben seni.
Azat abi, Azat abi sakin ol ne olur.
Azat abi indir silahını ne olur.
Elif nerede?
Ya bir şey diyeyim mi? Bu seni hiç ilgilendirmez.
Karım o benim Miran Efendi, karım! Elif nerede?
Azat! Durun Azat! Durun! Yapmayın ne olur.
Fırat! Elif'i de al git.
Elif.
Hayır, ben hiçbir yere gitmiyorum.
Elif! Fırat'la git dedim hemen.
Miran yapma.
Duydun işte. Karımı buradan kimse alamaz. Ne yapacaktınız? Ha? Kaçıracaktınız ha? Sonra? İnfaz edecektiniz.
Sen bizi kendi ailenle karıştırdın herhalde. Biz sizin gibi günahsızların kanına girmeyiz.
Ne yaparsınız? Hı? Sahte nikahla kandırıp meydana atarsınız.
Azat abi yeter! Yeter!
Çekil aradan.
İndirin.
Çekil aradan.
Bak, benim ne senden ne de ailenden korkum var. Buraya kardeşimi almaya geldim. Onu da, karımı da alıp buradan gideceğim.
Ben de sana alamazsın dedim.
İzle de gör bakalım.
Ya yapmayın. Ne olur yapmayın Reyyan. Bir şey yap. Birbirlerini öldürecekler.
Miran söz vermiştin.
Elif! Elif!
Karımı burada kimse alamaz. Anladın?
Sana tek bir söz söyleyeceğim Şadoğlu. Hemen bana torunumu vereceksin. Yoksa bu konağı başınıza yıkarım. Tek bir kişi içinden sağlam çıkamaz.
Elinden geleni ardına koyma. Karımı alamayacaksınız.
O senin karın değil.
Karısıyım. Sen kabul etsen de etmesen de karısıyım. Ama bu günahsız insanlara zarar vermene izin vermeyeceğim.
Sen ne işin var yine burada?
Sen sakın karışma. Sakın karışma.
Elif benim gelinim. Esas sen karışmayacaksın.
Baba tamam.
Ne oluyor lan burada? Cihan!
Torunumu almaya geldim.
Ben de sana alamazsın dedim.
Yapmayın ya. Yapmayın yeter. Azat.
Elif.
Elif arabaya geç.
Sen hiçbir Şadoğlu'na ne yapması gerektiğini söyleyemezsin.
O bir Şadoğlu değil. Benimle gelecek.
Babaanne yeter.
Elif.
Madem seninle gelmemi bu kadar çok istiyorsun, o zaman beni dinleyeceksin. Tamam. Seninle geleceğim. Bundan sonra senin istediğin hayatı yaşayacağım. Sözünden bir daha asla dışarıya çıkmayacağım. Ama tek bir şartla.
Elif.
Bana söz vereceksin.
Ben seninle pazarlığa oturacak değilim. Söz mözle vermiyorum, arabaya bin.
Bana söz vereceksin babaanne. Ancak o şartla gelirim seninle. Ancak o şartla bırakırım sevdiğim adamı.
Sevdiğin adam he mi? Bu mu sevdiğin adam? Biraz önce gelirim dediğinde önüne geçmeyen, sen ne yapıyorsun Elif demeyen adam mı?
İnsanların canını yakmayı, onları kışkırtmayı çok iyi biliyorsun değil mi babaanne? Biliyorsun. İşte tam da bu yüzden bana söz vereceksin. Aksi halde seninle gelmem. Burayı yakıp yıksan da, beni alıp götürsen de bir daha asla senin torunun olmam. Yüzüne bakmam. Ömrüm boyunca seninle bir daha asla konuşmam. Asla sesimi duyamazsın.
Elif arabaya geç.
İntikamından vazgeçeceksin babaanne. Ne Azat'ın ne de bu Şadoğullarından birinin kılına zarar vermeyeceksin. Ben seninle gelmeye razıyım. Yeter ki sen söz ver.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun Elif? Kendi hayatını hiçe sayacak kadar çok mu seviyorsun?
Senin için senden vazgeçmem gerekirse bunu yapacağım Azat. Nasıl, ne zaman bu kadar kapıldım sana bilmiyorum. Bir önemi de yok. Tek bildiğim seni çok seviyorum.
Miran, izin verme ne olur. Bir şans ver onlara.
Elif Azat'ı gerçekten seviyor. Ben kendi sevdamı kurban edemezken bunu nasıl isterim ki Elif'ten?
Şimdi söyle babaanne. İntikamım mı? Yoksa ben mi?
Amcandan yengenin haberini aldığımda avluda oturuyordum. Bir adam geldi, Kahya'ya bir şeyler söyledi. Duymadım, anlamadım ama bakışını hiç unutmam. Acıyarak baktı bana. O zaman anladım nasıl bir haber olduğunu.
İçim yandı. Sonra çıkıp gittim oğlumla gelinimin cenazelerini almak için. Jandarma etrafını çevirmiş. Onlar mı değiller mi diye baktırdılar bana. Amcam başından vurulmuştu. Bir kan gölünün içinde yatıyordu. Elleri ayakları bağlanmıştı. Dövüşememiş. Kaçamamış belli ki. Ötede yengen yatıyordu. Elbiseleri parça. Amcanın karısını ondan alırlarken belli ki onu gördü.
Yeter! Yeter, sus, anlatma artık! Sus!
Susmayacağım! Susmayacağım! Dinleyeceksin! Hepsini dinleyeceksin, bileceksin! Bugüne kadar seni incitmemek için, seni üzmemek için neyi anlatmadıysam hepsini bileceksin! Hepsini bileceksin!
Yalancı. Bu ölmüş oğlunun arkasından bile yalan söyleyecek kadar aşağılık bir insansın sen. Bu kadar dibe düşer mi bir insan be?
Dinleyeceksin. Dinleyeceksiniz. Hepiniz dinleyeceksiniz. Hepiniz. Sen de dinleyeceksin Elif. Dinleyeceksin ki benden ne istediğini belleyeceksin. Yengenin elbisesi parçaydı.
Yalan olmadı böyle bir şey. Olmadı.
Oldu. Ben gözümle gördüm, ben oradaydım. Şimdi diyorsun ki sen intikamından vazgeç, ben seninle geleyim. Bu anlattıklarım var ya, neredeyse yirmi sekiz senedir. Her gece gözlerimi kapattığımda bunları görüyorum. Şimdi söyle Elif, ben nasıl vazgeçeyim? Nasıl vazgeçeyim?
Sen nasıl benim torunumsun? Onlar da evlatlarımdı. Ben her şeyden vazgeçerim Elif. Ama intikamımdan vazgeçmem. Ben senden vazgeçmedim Elif'im. Ama artık eminim bu evlilik gerçek değil. Azat seninle sadece beni durdurmak için evlenmiş. Sana dokunmayacak. Seni sevmeyecek. Çünkü o da bir Şadoğlu. Atası gibi. Sen sevmeye devam et torunum. Sev, bekle. Sevilmediğini anla. Bu aşkın ateşinde yan. Yan ki sen de bir zamanlar sevdiğine, ölümüne düşman ol.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.